Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sabah ve akşam zikirleri. Ebu Ayyaş Ez-Zuraki'nin rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kâle hîne yusbihu la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir kâne lehu adlu rakabetin min veledi İsmail ve hutta anhu aşru hatiatin ve rufi'a lehu aşru derecatin ve kâne fi hirzin mineşşeytani hatta yumsiye ve izâ emsa femislu zâlike hatta yusbiha. Kâle fera'a raculun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fîmâ yara nâimu fekâle ya Resulallah inne, inne Eba Ayyaş yervi anke keza ve keza fekâle sadaka Ebu Ayyaş. Efendimiz Aleyhisselam kim sabahleyin Allah'tan başka gerçek ilah yoktur. Sadece O vardır, O tektir, onun ortağı yoktur. Her türlü saltanat ve otorite de ona mahsustur. Hamd onadır. Onun her şeye gücü yeter. Arapçası La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir derse o kimse İsmail Aleyhisselam'ın soyundan bir köle azat etmiş kadar sevap yazılır. Ve o kimsenin on günahı silinir, derecesi on kat artar ve o gün akşama kadar o kimse şeytandan korunmuş olur. Akşamleyin de bu duayı okuyunca ertesi gün sabaha kadar aynı şekilde sevap kazanıp şeytandan korunmuş olur. Bir adam Resulullah Aleyhisselam rüyada gördü ve ey Allah'ın Resulü, Ebu Ayyaş senden bu şekilde rivayette bulunuyor dedi. Peygamber Efendimiz de Ebu Ayyaş doğru söyledi dedi. Yani hadis zaten sahih bir senetle gelmiş. Efendimiz Aleyhisselam'ı da rüyasına görüp Aleyhisselam tasdik etmesi, bu da ayrıca rivayete daha da bir güç katmakta. Umara bin Şebib Es-Sebei'nin rivayeti radıyallahu anhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kâle la ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir aşra merratin ala ithril mağribi ba'asallahu lehu meslahatan yahfazunahu mineşşeytani hatta yusbiha ve keteballahu lehu biha aşra hati'a aşra hasanatin mucibatin ve maha anhu aşra seyyiatin mubiqatin ve kânet lehu bi'adli aşri rikabin mu'minat.
Kim <clears throat> akşam namazının farzından sonra on kere La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumit ve huve ala kulli şeyin kadir derse, anlamı Allah'tan başka gerçek ilah yoktur. Ancak O vardır, O tektir, onun ortağı yoktur. Saltanat ve irade tümüyle O'na aittir. Hamd O'nadır. Hayat veren O'dur. Ölüm de O'nun elindedir. Ve O her şeye gücü yeter derse Allah-u Teala bu kimseye silahlı koruyucular göndererek, yani melekleri sabaha kadar onu şeytandan korurlar. Ve ona on sevap yazılır, on günahı da silinir. Bu yapılan dua on tane mümin köleyi özgürlüğüne kavuşturma sevabına denktir. Osman radıyallahu anh'un rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Men kâle bismillahillezî la yedurru ma'a ismi şey'un fil ardı ve lâ fis semâ ve huves semî'ul alîm selâse merrâtin lem tusibhu fec'atun fec'atu belâin hatta yusbiha. Ve men kâle hîne yusbihu selâse merrâtin lem tusibu fec'atu belâin hatta yumsiye. <clears throat> Allah'tan Allah'ın adı zikredildiğinde ne yerde ne de gökte hiçbir şey ona zarar veremez. O işitendir, bilendir. Her kim akşam üç defa söylerse ona sabaha kadar ansızın bela isabet etmez. Ve sabah üç defa söylerse ona akşama kadar ansızın bela isabet etmez. Neydi bu duamız? Bismillahillezî lâ yedurru ma'a ismi şey'un fil ardı ve lâ fis-semâ ve huves semî'ul alim. Bunu üç defa söylemek. Ebu Hureyre'nin rivayeti şöyle dedi. Ledegat akrabun raculen felem yenem leyletehu. Fekile linnebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem inne fulanen ledegathu akrabun felem yenem leyletehu. Fekale ama innehu lev kâle hine emsa e'udhu bi kelimatillahi tâmmâti min şerri mâ halak mâ darrahu ledgu akrabin hatta yusbiha. Bir adamı akrep soktu. Adam gece boyu uyuyamadı. Sonra peygambere falan adamı akrep soktu. Gece boyu acısından uyuyamadı denildi. Resulullah Aleyhisselam o akşamleyin, o kimse akşamleyin yaratılmışların şerrinden Allah'ın mükemmel kelimelerine sığınırım deseydi hiçbir akrep sokması ona zarar veremeyecekti buyurdu. Yine aynı sahabiden gelen rivayette Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. Men kâle hîne yumsi e'ûzu bi kelimâtillâhi tâmmeti min şerri mâ halak selâse merrâtin lem tedurruhu hayyetun ila sabah. Kim akşamleyin e'ûzu bi kelimâtillâhi tâmmeti min şerri mâ halak, yaratılmışların şerrinden Allah'ın mükemmel kelimelerine sığınırım derse, bunu yani üç defa söylerse hiçbir yılan, zararlı haşerat ona sabaha kadar zarar veremez buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bir yere konaklayınca yapılacak dua ile alakalı gelen rivayet.
Havle binti Hakim Es-Sülemiye'nin rivayeti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İzâ nezele ahadukum menzilen felyekul a'udhu bi kelimatillahi tâmmati min şerri mâ halak fe innehu lâ yedurruhu şey'un hatta yertahile minhu. Efendimiz Aleyhisselam biriniz bir yere girdiğinde ya da bir yere konakladığında yaratılmışların şerrinden Allah'ın mükemmel kelimelerine sığınırım derse o yerden ayrılıncaya kadar hiçbir şey o kimseye zarar veremez. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam, sahabe-i kiramın, tabiinet ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.